Ferhat Ekinci'den ayrıntılar aldık. on kahraman hayatını kaybetti. Yeşil vatanı korumak için canla başla mücadele sürüyor. Çünkü birçok noktada yangınlar var. Hemen belirtelim. Sakarya'nın Geyve ilçesinde yangın devam ediyor. Eskişehir'in Seyitgazi ilçesindeki yangına ilişkin ayrıntıları paylaşmış olduk. Ve aynı zamanda Karabük'ten de gelen orman yangını haberleri var. Manisa'dan da. Türkiye sıcak bir hafta yaşıyor ve peş peşe gelen orman yangını haberleri ve bu elim olayı daha da böyle üzücü hale getiren on şehidimiz var. Bu konuyu konuşacağız. Yangınla mücadeleyi konuşacağız. Kastamonu Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Ömer Küçük canlı yayında konuğumuz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Halil Hasan Bey. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler hocam. Şimdi dün yaşanan bu elim olay aslında Türkiye'de evet ara ara böyle olayların olduğuna şahit oluyoruz ama biraz daha farklı bir atmosfer vardı ki böyle bir olay gerçekleşti. Ne oldu da bu kaza yaşandı?
Halil Hasan Bey, orman yangınları maalesef açık alanlarda gerçekleştiği için esasında her zaman riske e, maruz kalabiliyor insanlarımız, yangınla mücadele eden vatandaşlarımız ve ekiplerimiz. E, özellikle e, rüzgar hızının yön değiştirmesi durumunda yangın hattına yakın mesafede müdahale eden ekiplerimiz ters rüzgarda alevle karşı karşıya kalabiliyor. Tahmin ediyorum ki, e, tabii bunun detaylarını yerinde görmek lazım. Öyle tahmin ediyorum ki yangının bir hattı kontrol altına alınma durumunda iken ters bir rüzgarla e, mücadele eden ekiplerimiz alevle karşı karşıya kaldı.
Hı hı. Evet.
E, böyle durumlarda esasen biraz daha risk faktörünü öngörerek e, dolaylı müdahale ile belki e, bazı alanları doğal seyrine bırakıp yanmaya terk etmek gerekebilir anlamında bir anlayışa doğru da gitmemiz lazım. E, bunun e, bunu şunun için söylüyorum. Ormanlar bizim milli servetimiz, doğal kaynağımız. Geçmiş kuşaklardan geleceğe aktarmakla, koruyarak aktarmakla vazifeli olduğumuz bir kaynak. Canla başla bu kaynakları elbette korurken orman yangınları gibi açık alanda gerçekleşen ve yüksek tehlike taşıyan bir olayda bazen e, çok yakın mesafelerde e, arazi şartlarının, ters rüzgarın ya da yangının yaydığı konveksiyon ısısının sebebiyle tehlikeyle karşı karşıya kalabiliyoruz. Böylesi durumlarda biraz daha mesafe bırakarak e, yangın hattını söndürme yerine hattın genişlemesini e, engelleme, biraz daha uzak mesafelerde e, bazı alanları yakmaya bırakma şeklinde veya karşı ateş uygulama şeklinde e, teknikleri biraz daha fazla uygulayarak bu tür beklenmedik e, durumların önüne geçmemiz mümkün. Ancak, ancak kamuoyu baskısı var Halil Hasan Bey Türkiye'de.
Evet.
Yani e, Orman Teşkilatı canla başla bu gördüğünüz şu anda ekranda gördüğünüz zorlu coğrafyada e, yedi sekiz yüz derece sıcaklıkta mücadele ederken e, bir ağacı bile kurtarmaya uğraşırken belli bir alanı kendi kendine doğal seyrine bırakıp yanmaya bıraktığın zaman ciddi bir kamuoyu baskısıyla karşılaşıyoruz.
Hı hı. Evet.
Bunu vatandaşlarımızın e, biraz artık anlaması lazım. Bunu Amerika'da da gördük. Hatırlayın hep beraber Ocak ayında Los Angeles'ta, Kaliforniya'da devam eden yangınlarda e, yanan evleri gördük. Geçen yıl, önceki yıl Kanada'da e, üç buçuk dört ay devam eden yangınları gördük. E, bizde şöyle bir şey oluyor. En şiddetli olağanüstü meteorolojik şartlarda bile bir anda yangını hemen kontrol altına alalım baskısı oluşuyor. Bu noktada bu işi bilen uzmanlarımıza bu işi bırakmak lazım. Şartlar uygun olduğunda yangınlar elbette kontrol altına alınıyor. En büyük yangınlar bile bu ülkede iki bin yirmi bir yılında gerçekleşti. Mega yangınlar dediğimiz yangınlar bile on beş günde kontrol altına alındı. Bunun etkili olduğunu düşünüyorum. Yani kamuoyu baskısıyla bir an önce yangınları kontrol altına alalım anlayışıyla ekiplerimiz daha bir canla başla mücadele ediyor. Halbuki bunların birçoğu eğitim almış, ilk yardım eğitimi almış, ilk müdahale eğitimi almış.
Evet.
Ama böyle afetlerde bazı bildiğimiz konuları, hususları unutup bir an önce o afeti veya o yangını kontrol altına alma algısı oluyor.
Hı hı hı.
Burada da işte ters rüzgar tahmin ediyorum. Böyle bir etkiyle ekiplerimiz alevle karşı karşıya kalmış. Tekrar bütün şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum ben.
Peki. Peki hocam. Şimdi bir taraftan da baktığımızda Türkiye'de evet orman yangınlarıyla mücadele yoğun şekilde sürerken bir gerçeklik de var. Yanan alanların tekrar rehabilite edilmesi meselesi. Son dönemde konuşulan konulardan birisi tabii bu coğrafyaya ve aynı zamanda doğaya bir müdahale mi olur? Nasıl değerlendirirsiniz bilmiyorum ama hani çam ormanlarının hani yapısı itibarıyla yanmaya müsait olması meselesinden dolayı yeniden ağaçlandırırken daha az yanıcı olan başka ağaçların kullanılması meselesi. Nasıl değerlendirirsiniz hocam bu konuyu? Bir çözüm müdür acaba?
Ee, çok güzel bir soru. Kamuoyunda çokça tartışılan ve gündeme getirilen bir soru. Ben şöyle bunu cevaplamaya çalışayım. Öncelikle e, ülkemize has doğal olarak yetişen türler ekolojik olarak o coğrafyada yetişen türler. Yani bazı türleri siz başka bir coğrafyaya taşımaya kalksanız oraya adapte olamıyor, uyum sağlayamıyor.
Evet.
Yani mesela Kızılçam'ın yerine başka bir tür dikelim. Kızılçam binlerce yıldır Akdeniz coğrafyasının doğal türü.
Oraya başka bir tür getirseniz de kızılçam tekrar oraya hakim olacak. Bu yanan alan, görüntülerde gördüğüm kadarıyla Karaçam Ormanı.
Evet.
Kızılçam'dan sonra Türkiye'de en fazla yayılış gösteren ağaç türümüz ve yangına hassas olan bir tür. Ve bu e, coğrafyada da Eskişehir bölgesinde de buranın doğal türü. Yani burada biz karaçamı kaldırıp yerine göknar getirsek, kayın getirelim desek, ladin getirsek, yani teknik olarak söylüyorum mümkün değil. O coğrafyada yetiştiremezsiniz.
Hı hı hı.
Sebebi bazılarının toprak istekleri farklı, bazılarının nem isteği farklı, bazılarının da ışık istekleri farklı. Aslında insan müdahalesi olmadan tabiatta bunlar doğal olarak kendi varlıklarını adapte olarak kendi varlıklarını ortaya çıkarmışlar. Yanan alanların yangından sonra ağaçlandırılmasından bahsettiniz rehabilitasyonda. Aslında ülkemizde bu iki bin yedi yılından beri uygulanıyor.
Hı hı.
YARDOP dediğimiz bir proje var. Yanan alanların rehabilitasyonu ve yangına dirençli orman projesi. Buradaki kastımız nedir?
Hı hı hı.
Şu anda ekranda yine görüyoruz. Buralar boşaltılacak, kesilecek, tekrar ağaçlandırılacak. Ağaçlandırılırken Halil Hasan Bey, özellikle emniyet şeritlerin her iki tarafına yapraklı türler, o bölgeye uygun olan, yanmaya bir biraz daha dirençli olan türler zaten tercih ediliyor.
Hı hı.
Hatta bu konuda o bölgede yetişen gelir getirici türler tercih ediliyor ki köylü, kırsalda yaşayan vatandaşlarımız aynı zamanda gelir sağlasın. Mesela badem tercih ediliyor. Mesela harnup keçi boynuzu tercih ediliyor. Mesela zakkum hani dirençli olması noktasında kullanılıyor.
Hı hı.
Yalancı akasya kullanılıyor. Bunlar zaten teknik olarak Orman Teşkilatı, Teşkilatı tarafından yanan alanların yeniden ağaçlandırılmasında tekrar yangına maruz kalmaması ya da yangına maruz kaldığı durumlarda tehlikeli yangınlar yaşanmaması için yanması güç olan türler ara ara yeşil kuşak şeklinde emniyet şeritlerinin etrafında her iki tarafta dikilerek bu projeler hayata geçiriliyor.
Evet, şimdi hocam bir taraftan da hani baktığımız zaman bu mücadelede e, orman köylüsü meselesi de önemli rol üstleniyor. Orman altı örtüsüne müdahale meselesi de bu dönemde konuşulan konulardan birisi. Bu konuyu nasıl yorumlarsınız hocam?
Evet, çok kritik bir soru daha. Ee, geçmişte e, kırsal alanda yaşayan vatandaşlarımız hayvancılıkla uğraşıyordu. Önemli bir kısmı otlatmayla beraber e, kurumuş otların bir kısmı e, efendim e, hayvanlar tarafından otlatılarak yanıcı madde miktarı azaltılabiliyordu. Yani yanmaya maruz kalacak olan miktar. E, köylerden özellikle kent merkezlerine göçle beraber orman alanlarında daha önce kullanılan, e, köylüler tarafından kullanılan yanıcı madde miktarı bu kadar belki yoğun değildi. Ancak E, şunu da ifade edeyim. Şu anda orman endüstri kuruluşları ormanda kesim artıkları diye tabir ettiğimiz bu atıkları orman endüstride değerlendiriliyor. Lif, levha sektöründe bunlar kullanılıyor. Bir kısım silvikültürel müdahaleler dediğimiz aralama ve sıklık bakımları yapılarak buradaki yanıcı madde miktarı da azaltılmaya çalışılıyor. Buna tabii ki yangına hassas bölgelerden başlatıldı. Belki bu tür çalışmalara daha fazla yoğunlaşmak gerekiyor. Ormandaki yanıcı madde miktarını bakım ve aralamayla ne kadar azaltabilirsek çıkan yangının enerjisi o kadar düşük olacaktır.
Hı hı hı.
Dolayısıyla yangının kontrol altına alınması nispeten daha kolay olabilecektir. Bunu söylerken çok önemli bir hususu sizlerin aracılığıyla paylaşmak isterim.
Buyurun hocam.
Bazı büyük yangınlar, Halil Hasan Bey, ne kadar gücünüz olursa olsun teknolojik olarak, ekipman olarak veya yer ekipleri olarak kontrol altına alınması mümkün değil. Hangi tür yangınlar bunlar? Teknik olarak enerjisi otuz bin kilovatın üzerinde olan bir yangınla mücadele ediyorsanız o yangının enerjisi yirmi beş bin, yirmi bin kilovatın altına düşmeden dünyanın hiçbir yerinde kontrol altına alınamadı, bizde de alınamaz.
Evet.
Bir kere bunu kabul edelim. İkincisi, bir yangın rüzgarın etkisiyle dakikada yirmi beş metreden çok daha hızlı ilerliyorsa ve az önce bahsettiğim enerjiye sahipse bu yangını da kontrol altına almamız mümkün değil. Yani bunu kabullenmemiz gerekiyor. Ki bunun örneklerini yurt dışında, Avustralya'da, Kanada'da, Amerika'da aylarca devam eden yangınlarda gördük.
Evet.
Yani hava araçlarını kamuoyu istiyor. Halbuki Türkiye'de yirmi yedi uçak kullanılıyor. yüz beş helikopter kullanılıyor. Ve e, İHA teknolojisi Amerika'dan sonra yangın gözetlemesinde kullanan ikinci ülkeyiz. Yani teknolojik imkanları ne kadar seferber ederseniz edin, belli büyüklükteki yangınların ancak enerjisi bir noktaya düştüğünde kontrol altına alınıyor.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla kamuoyunda şunu ifade etmek lazım. Niye bu yangınlar kontrol altına alınamıyor? İşte aşırı hava hallerinde meydana gelen yangınlar ancak bu sınır değerlerin altına düştüğü takdirde. Peki bu zamanda ne yapılacak? İşte böylesi büyük yangınlarda sadece cephe altının genişlememesi için kenarlardan müdahale ile yangını tutmaya çalışacağız. Önünde müdahale yaparak değil.
Hı hı hı.
Bu tekniği zaten Orman Genel Müdürlüğü tecrübesiyle, tecrübeli elemanlarıyla e, yapıyor.
Hı hı.
Ama maalesef geçmişte olduğu gibi her doğal afette de karşılaştığımız gibi böyle yangınlarda da kayıplar verebiliyoruz.
Hı hı hı. Hı hı. Peki hocam şunu da soralım.
Şehitlerimiz olabilir.
Şimdi evet, Türkiye'nin hava gücüyle müdahalesi söz konusu, uçaklar ve helikopterler ve aynı zamanda kara gücü, ciddi bir ekip söz konusu tüm Türkiye'de satıhta yaz aylarında deyim yerindeyse nöbette bekleniyor. Ama şöyle bir mesele var. Yangının ilk başladığı an çok önemli. Yani büyümeden müdahale meselesi. Siz de vurguladınız. Belirli bir gücün üzerine çıkan yangını söndürmek mümkün değil. Yani otuz kırk metre belki daha yukarıya çıkan alevleri gördüğümüzde, ki dün de Eskişehir'den görüntüler vardı. O çam ormanında alev hortumları oluştu. Yani helikopter bile küçücük kalıyor o hortumların yanında. Yani bırakılan o birkaç tonluk su bile yetersiz kalıyor. Aşırı sıcakla havada buharlaşıyor. Şimdi dolayısıyla erken müdahale buradaki en hayati mesele. Erken müdahalede Türkiye evet ciddi anlamda yol aldı ama başka ne yapılabilir ki bu yangınlar büyümeden hızlıca anında kontrol altına alınabilsin?
Şimdi şunu ifade edeyim. Ee, yüksek şiddette çıkan yangınlarda e, rüzgarın yüksek olduğu otuz kilometre, kırk kilometre hatta saatte elli kilometrenin üzerine çıktığı e, rüzgar durumlarında yangın iki üç dakikada tepe yangınına dönüşüyor.
Hı hı hı.
Yani iki dakika, üç dakikada ormanın her bölgesinde, her alanında yangın söndürme ekibi bulundurmanız mümkün değil.
Hı hı.
Bugün Türkiye'nin yaklaşık orman alanının yüzde altmışı yangın tehlikesi altında. on bir on iki dakikayla yangına ilk müdahale yapılıyor. Yani dünya ortalamasına baktığınızda çok iyi bir süre. Gözetleme olarak, e, hem insansız kuleler kullanılıyor, hem de, e, termal kameralar kullanılıyor, hem de İHA'lar kullanılıyor. Teknolojik olarak bunlar da yapılıyor. Yol ağı olarak on bin kilometreye yakın yangın emniyet yol ve şeritleri var. İlk müdahalede hızlı suya ulaşmak için dört bin yedi yüz civarında yangın havuzu ve göletler var. Aslında altyapı olarak, teknik olarak, teknolojik olarak bütün imkanlar kullanılıyor. Daha da ötesini söyleyeyim. Yangınlara müdahaleye giden araçları koordine eden yangın yönetim sistemi de kullanılıyor.
Hı hı hı.
Hatta yangın riskini öngören MEUS dediğimiz meteoroloji erken uyarı sistemini de biz, e, hayata geçirdik. Kaç yıl öncesi meteorolojiyle beraber O G M'nin entegrasyonuyla şu anda birkaç gün içerisinde, önümüzdeki birkaç gün içerisinde hangi bölgeler risk altında, bütün bunlar gerçekleşiyor. Ama yangının esas sebebi kim Halil Hasan Bey? İnsan faktörü.
Evet, evet.
Yani siz Orman Genel Müdürlüğü her türlü tedbiri de alsa en ufak bir ihmal, mesela ormana bitişik olan anız alan tarlalarımız var. Hasattan sonra vatandaşımız bir şey olmaz anlayışıyla yakıyor, hemen ormana sirayet ediyor.
Hı hı hı.
Ekiplerimiz oraya beş dakika sonra varsa bile yangın artık enerjisini topluyor. Yani en önemli müdahale yangının çıkmaması için gerekli tedbirlerdir. Yani yangın öncesi tedbirlerdir.
Hı hı hı.
Bunlar defalarca ifade ediyoruz. Yangına hassas bölgelerde yasak olan dönemlerde orman alanlarını kullanmamak.
Ormana bitişik olan ya da orman içi açıklıklarda yer alan tarım arazilerinde hasattan sonra kesinlikle efendim anız ateşi yakmamak veya orman kenarındaki çöpleri yakarak bertaraf etmemek. İşte kamp ateşi, sigara izmariti noktasında hassas davranmak. Yangına hassas bölgelerde kovan temizliğinden bile sizler biliyorsunuz. Yangınlar çıkıyor. Yani yetkililerin biz ikazlarına e, uyduğumuz takdirde ben bu yangınların ciddi oranda azalacağını düşünüyorum.
Evet.
Dünkü bir veriye e, dayanarak söylüyorum. Bu ay itibariyle e, geçen seneki e, yangın ortalamasının e, aynı dönemle kıyasladığımız zaman çok daha üzerine çıkmış bulunuyoruz.
Hı hı.
Bir taraftan da olağanüstü meteorolojik şartlarla karşı karşıya kalıyoruz. Böylesi durumlarda lütfen kamuoyu olarak yetkililerimizin yaptığı ikazlara e, uyarsak tahmin ediyorum e, yangın konusunda daha başarılı bir hale geleceğiz.
Hı hı.
Orman Teşkilatı sadece orman yangınlarıyla mücadele etmiyor. Hemen hemen çıkan yangınların yarısı kırsal alan yangınları. Tarım alanlarında çıkan yangınlar. Niçin müdahale ediliyor? Yangına, ormana sirayet edilmesin diye. Dolayısıyla kırsalda yaşayan vatandaşlarımız bu konuda daha hassas olması gerekiyor.
Peki, peki hocam çok teşekkürler. Değerli görüş ve düşüncelerinizi paylaştığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Çok sağ olun. Profesör Doktor Ömer Küçük canlı yayında konuğumuzdu. Türkiye orman yangınlarıyla mücadele ediyor ve bu mücadelede ne yazık ki on şehidimiz var. Yürek yakan bir haber, acı haber dün akşam saatlerinde ulaştı ve elbette bu meselenin çözülmesi için Türkiye'de atılması gereken adımları konuştuk. En başta da